Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesinde seyir halindeki L P G'li otomobil bomba gibi patladı, sürücü yaralandı. Edinilen bilgiye göre, Elbistan Hulusi Efendi Bulvarı üzerinde bir otomobil seyir halinde iken bilinmeyen nedenle bomba gibi patladı. Patlamayla birlikte otomobil sürücüsü yaralanırken araç yanmaya başladı. Çevredekilerin ihbarı üzerine bölgeye sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi.
Çıktı çıktı içeriden çıktı.
Sağlık ekipleri tarafından yaralı sürücü hastaneye kaldırılırken, araç yangını itfaiye ekipleri tarafından kısa sürede kontrol altına alındı. Patlama nedeniyle trafiğe kapanan yol ise aracın kaldırılmasıyla tekrar normale döndü. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.